Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Önümüzde e, bir kutu var arkadaşlar. Onu alacağız. Bir de kupa kasacağız arkadaşlar bugün. E, e, arkadaşlar e, bakın gördüğünüz gibi Colette'le üç savaş vardı arkadaşlar. iki savaşını kazandım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Konuşmaya gerek yok. Kupa kasmaya, büyük kutu açmaya gerek var. <laughs> Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Atik var. Direkt keselim. Kaçtı ya. Şunu hemen. Kanka senin şuradan kurtulmanın yolu yok. Kurtulmak gibi bir şansın yok oradan. Kurtulmak gibi bir şansın yoktu. Anam anam anam. Kardeş kim? O Primo. Eee Primo. Benim uzak menzilli olduğumu sen bilmiyor musun kardeş? Bunları hemen keseyim. Hop hop. Hadi ya. Şunu kes. Hop. Yukarıda birisi mi var? Hop. O beleşlik var. Bir tane vurayım. Oh, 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 oh. Kardeş gelme kardeş. Kardeş büyükler benim kardeş. Kardeş gelme. Kardeş büyükler benim kardeş. Kardeş büyükler benim kardeş. Aa kardeş. Burada mayın mı? Aa. <laughs> Primo direkt öldürdü onu. Primo kardeş. Primo kardeş. Aa ölecek. Direkt on kupa aldı. on. Evet. Ve görevimizi tamamladık. Büyük kutumuzu açıyoruz. Açıyoruz bakalım ne gelecek. Çok merak ediyorum. Bakalım ne gelecek. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Açıyorum. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar açtım. Neyse ya video uzuyor. Açtım. elli dört bir şey geldi. Ama önde mega kutu var. Mega kutu diyorum. Mega kutu için görev yapalım mı ya? Bir hasar ver. Bir de. Tamam yaparız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar. Ya bizim için kolay iş. Şöyle hemen hop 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 yapalım. on bin hasar vermek. Oy Max. Max kardeş. Max oynamanın nasıl bir duygu olduğunu ben de biliyorum. Çünkü benim Max'im var. Ne oldu? Hop şunu kırayım. Tamam. Şimdi şuradan hop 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 hop. Hop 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 hop. Kardeş geliyor.
Sen ne kadar bir noobsun herhalde. Sen çok bir noobsun ya. Durun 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 ya abi ya. Ya görüyorsunuz orada bir tane kutu aldım. Hem çıkıyordum. Geldiniz vurdunuz. Tamam tekrar oynayacağız. Tabii ki de çıkış demeyeceğiz arkadaşlar. Tekrar. Tekrar oyna diyor yani. Tekrar oyna. Bu sefer Nani kardeş var. Nani kardeşe tuzak kuracağız. Nani kardeş. Nani kardeş. Nani kardeş. Nani kardeş. Nani kardeş gel sen ölürsün biliyor musun? Herhalde ölüyor. Geleceğim mi kardeş? Sıkabiliyor musun ya sen bana? Ha sıkamıyorum. Deniyor. <laughs> Sıkamadım. Aa ben sana sıkamıyorum. Lan niye sıkamıyorum? Lan yere git. Lan yere git ya. Allah Allah. İki saat onunla uğraştı ona. Shelly ile Nani sardı. Ne yapacağım ya? Hükber. otuz iki canlı. Yine öldük arkadaşlar. Beşinci olduk. İyi iş olmuyor mu ya? <laughs> Neyse ya. Ben Zeki seçeceğim ya. Sıcak bir oynuyor. Şuradan. Neyse ya hesaplaşma oynayalım. Hesaplaşma hesaplaşma. Kupa kasalım dedik. Dur. Dur ya. Tamam. Gidelim şuradan. Colette'i mi seçsem? Rico'yu mu seçsem? Ben seçeceğim. Hem de ben seviyorum ya. Hem de oynaması güzel. Şuradan hemen başlayalım. Oo, kutulara gel. Şimdi onlara birisi illa gelecek. Biz ona öldürürüz büyük ihtimalle. Öldüreceğiz zaten. Öldürmeme gibi bir şansımız yok. Ve herkes yığın edecek ya. Oy. Güzel aldı ya. Oo, oralar karıştı dur. Ben Jack'in o yan gibi, ben Jack'i gibi, ben Jack'in yerinde olmak istemezdim. Aa, sanki kendimin yerinde olmak çok isterdim. Of ya. Abi niye öldüm ben orada ya? Oğlum Rico dibime gelirse tabii ölürüm ben ama. Demek ki adam evde oynamış biliyor baksana da. Dibime girdi. Of ya Rico çok kötü oldu ya. Niye Rico geldi ya? Sinir oldum bak. Rico. Sinir oldum ya. Rico sinir oldum sana. Dur Darryl'ı alabiliriz ama ulti olmaması lazım ya. Nani'yi alamayız. Alamayabiliriz. Çünkü Nani'nin biliyorsunuz daha uzun bizden vurması. <clears throat> Dur lan sesim değişti. Nani gibi konuştum.
Nani kardeş, nani kardeş, nani kardeş. Oo, ay o burada biftek oldu biftek. Aa, ölecek lan. Ha, tamam aldım. Emze emze yapalım mı? Oy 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 sık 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 sık. Öl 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 öl. Yükler kaynadı, yükler kaynadı, yükler arada arada. Şurada mıydı Emz? Nerede ya? Kimle kapışacağım? Oy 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 tamam. Daryl. Daryl kardeş, Daryl kardeş, Daryl kardeş de. Oğlum yanlış yere ultini attın ya. Hadi bay bay. Yanlış yere ultini attı ya. Tüh. Kardeş yanlış yere ultini attın ya. Olmaz ki ya. Bazen ben de yapıyorum bunu. Ultinin üzerine otomatikten basıyorsun. Vallahi bismillah gidiyorsun. <laughs> Çok komik oluyor. Adam seni oradan alıyor. Bir kere zaten kaybedecektin oğlum. Sıfır yükü vardı. Aha. Oğlum bunlar lan. iki bin sekiz yüz canı vardı lan. İlk defa gördüm ha sütun canını. Ben sütun canını otomatikten bir canını bilmiyorum. Sütlük kardeş, sütlük kardeş, sütlük kardeş. Sütlük kardeş, ben seni şurada sıkıştırırsam, öldürürsem aşağıdan da sütlük geliyormuş, haberim yok. Öldüm ben. İyi ya. Vallahi iyi. Bir kere daha değil. Oğlum kupam düşüyor lan. Bu ne biçim kupa kasma. Şuradan hemen Kenan ala bir. Alırız, alırız, öderiz. Kardeş ne yapıyorsun lan? Kardeş, kardeş, kardeş ne yapıyorsun ya? Kardeş. Kardeş öldüreceğim ya sürprizi. Kardeş ya ne yaptınız ya? Oğlum oyuncu oluyoruz. Farkında mısınız? El Primo oyunu oynayacağım ya. Uzun zamandır ben El Primo oyunu oynamıyorum. Ee, Primo. yirmi kupa kalmış adam. Biliyor musunuz? beş yüz rütbe yapmayı. yirmi rütbe yapmayı. Oğlum beş yüz rütbe var ya oyunda. Allah Allah. beş yüz rütbe kaç kupadır kim bilir. Kardeş sen ne yapıyorsun kardeş? Kardeş. Kardeş sakın. Sakın. Ha, iyi yaptın ha. Ya oğlum peşimden peşimi bırak ya. Usta git ya işine bak. Benimle işin ne ya? İşin mi var benimle? Kolay varsa gel. Bak Rosa'yı alacak orada. Beni anlamadı ya. Rosa'ya uydu. Hmm, beş yüklü lan Rosa. Alacağım mı? Rosa alır. Şuradan gidelim. Aa Rosa.
Rosa. Anam Rosa'nın menzili lazım. Koş oğlum koş. Rico yardıma gel. Rico öldür onu. Lan adam herkesi biçiyor ya. İki yük kaldık ya. Vallahi. İki yük kaldık ya. Allah Allah. Dur şuradan kızalım. Kız gidiyor. Aha arkadaşlar herkes uzun menzil ya. Ay. Yuh. Rosa ya ne oldu? on iki yük ne? Ben daha on yük ulaşmam lazım senin yüküne ulaşmak için. Gelme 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 gelme. Gelme kardeşim. Gelme kardeşim bak. Kardeşim gelme. Gelme diyorum lan. Arkadaşlar öldüm. Öldüm öldüm. Neyse. Dur şöyle ana sayfaya hemen gelelim. Neyse arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.